Ali abi müsaade et.
Destekleme Kurumu'nun 11. başvuru çağrı ilanı ile ilgili toplantıya hepiniz hoş geldiniz. Sunumumuzun akabinde de Sayın Müsteşar Yardımcımız Ferhat Şenli Bey'in arkadaşlarla beraber GAP Araştırma Eğitim Merkezimizin şu anda Uluslararası Eğitim Merkezi binası olarak inşaatı bitmek üzere olan Orta Doğu coğrafyasında şiddet ve zulüm malumunuz vuku bulmakta. Bu kadar yakın bir coğrafya içerisinde bu masanın etrafında ilimizle ilgili yatırımları konuşuyor olmak çok bizim açımızdan mutluluk verici ama tabii o hususlar da bizi üzüyor. Fakat bu ortamı bize sağlayan devlet büyüklerimize de huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Destek veriyoruz.
Da çağrıdan da amacımız şu: yatırım düşüncesi olan, yatırım fikri olan tüm yatırımcılarımızın, çiftçilerimize, girişimcilerimize gelin sizin bu yatırımlarınıza %50 ile %65 oranında hibe desteğimizi açıkladık. Ama şimdiye kadar Şanlıurfa için fotoğrafa baktığımızda 10 adet çağrıya çıkmışız. Bu 10 adet çağrının sonucunda 2 yıldan beri bu fonu tanıtıyoruz ve Şanlıurfa'da 79 tane yatırımcımız yatırıma başladı. Yani ortalama her çağrıda 7 tane yatırımcımız bu tanıtım sonucunda yatırıma başlamış. Şimdi ben buradan bir de bir hemşeriniz olarak özellikle altını çizmek istiyorum. Tabii başta Sayın Valim olmak üzere değerli kaymakamlarımıza çok önemli görevler düşüyor. Sivil toplum başkanlarımıza, belediye başkanlarımıza, özellikle basınımıza. Bugün değerli arkadaşlar 11. çağrının tanıtımını yapıyoruz. Biraz önce değerli koordinatörümüz söyledi. 30 Eylül'de proje başvurularını almaya başladık ve 31 Ekim'de son gün. Yani bugünkü tarih itibariyle düşünecek olursak yaklaşık önümüzde 25 günlük bir süre var. Ben özellikle sizlerden bugün burada bulunan tüm hazirundan istirham ediyorum. Bu 25 gün süre içerisinde gerek Şanlıurfa'da, gerek bölgede ve gerek Türkiye'de bu bölgeye, Şanlıurfa'ya yatırım yapılmasıyla ilgili bu fonların tanıtımını iyi yapmamız lazım. Bugün naçizane sizleri bugün burada topladık. Bu işin sivil toplum başkanlarımızı, değerli kaymakamlarımızı, basınımızı bu tanıtımın, bu duyurunun çok etkin bir şekilde yapılmasıyla ilgili bugün sizleri buraya davet ettik. Şimdi 79 tane yatırım başladı. 79 adet yatırım başladı ve 11. çağrımız 31 Ekim'de bitiyor. Bu 79 tane yatırımcımıza yaklaşık 21 milyon TL, yani eski parayla 21 trilyon yatırım yapılmış. Bunun %50'si kurumumuz tarafından hibe verildi. Ve bu 79 yatırım tamamlandığında ise yaklaşık 400 kişi bu tesislerde istihdam edilecek. Ve verilen hibe miktarı en düşük projelere 10.000 euro ve en yüksekte 3 milyon euroya kadar yatırıma %50 ile 65 oranında hibe veriliyor. Biraz önce değerli koordinatörümüz açıkladığında Karaköprü Belediye Başkanımız da burada. Kırsal turizmden bahsedildi. Özellikle burada tabii davet noktasında biz tekrar koordinatörümüzle Mehmet Bey de değerli belediye başkanlarımızı ziyaret eder. Bu fon aynı zamanda belediyelerimiz için de geçerli. Özellikle belediyelerimizin kırsal turizmin geliştirilmesi anlamında bu fonlardan da etkin bir şekilde yararlanır. Ben sektörlerin detaylarına girmek istemiyorum. Biraz önce detaylı bilgi verildi. Ama bu fonun sektörler itibariyle Şanlıurfa'nın geleceği adına çok önemli bir açılım noktası var. Onun altını çizmek istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, süt tesisi kurmak isteyenlere bu fon destek veriyor. Et tesisi kurmak isteyenlere veriyor. Yine aynı zamanda meyve sebze ile ilgili işleme, paketleme, ambalajlama, depolama tesisi kurmak isteyenlere bu program hibe desteği veriyor. Yine önemli bir özellik, özellikle balıkçılık sektörü itibariyle, su ürünleri sektörü itibariyle de bu program destek veriyor. Şanlıurfa bitkisel üretimde çok önemli bir yere geldi. Hayvancılıkta çok önemli bir yere geldi. Ama özellikle şu baraj göl aynasının değerlendirilmesi açısından, yine beyaz et sektörü açısından ve kırsal turizm açısından da Şanlıurfa'nın bu potansiyelini harekete geçirme adına hepimize çok önemli görevler düşüyor. Ve bir seferberlik başlatıp özellikle Türkiye'nin diğer illerinden de bu fonlar vesilesiyle biraz yatırımcıyı davet etmemiz lazım. Bunu iyi anlatmamız lazım. Ticaret Sanayi Odamız burada, Ziraat Odası Başkanımız burada, Esnaf Odası Başkanımız, diğer oda başkanlarımız da burada. Bu fonu bir fırsata çevirmemiz lazım. Bakın bu
Ve Kırsal Kalkınma Destekleme Kurum Koordinatörümüz Mehmet Ekinci'ye çok teşekkür ediyorum. Güzel bir organizasyonda bizleri bir araya getirdi. Sizlere de müteşekkiriz. Hafta sonu olmasına rağmen bu önemli programa ilgi gösterdiniz. Basın mensuplarımız, kaymakamlarımız, meslek odalarımız, hemen herkes, sektörün tüm tarafları burada. Bu ilgide doğrusu programın önemine yakışan, bizlere ümit veren bir durum. Şimdi birazcık kendimize gelelim. Uzadı konuşmalar bir saat. İnsan ister istemez dalıyor. Daha önceki görev yaptığım bir ilde dostum bir milletvekili, profesör beni çok severdi. Ben de onu çok severdim. Ya sayın valim, senden sonra ben konuşmak istemiyorum derdi. Hocam niye diyordum. Diyor ki her şeyi anlatıyorum. Bana söyleyecek bir şey kalmıyor ki ben ne konuşayım. Değişelim, önce ben bir şeyler söyleyeyim diyordu. Sayın Müsteşarımla koordinatörümüz anlatılması gereken hemen her şeyi pamuktan mısıra, buğdaydan desteğe, teşviğe, hayvancılıktan besi organize sanayisine sorunlarımızın çoğunu dile getirdi. Ama tekrara düşmemek de önemli ama tekrar ahsen velev kâne 180 diye bir sloganımız var. Güzel olanı tekrar etmek güzeldir. 180 kere bile olsa demiş Araplar. Tarımı ve hayvancılığı da dünyada, Türkiye'de ve özellikle Şanlıurfa'da 180 kere değil 1080 kere tekrar etmek lazım arkadaşlar. Tarihin her döneminde bu ziraat işi önemini korumuştur. Önemini artırarak da korumaya dünyada ve Türkiye'de devam etmektedir. Ve ana sektör olarak tarıma sahip, tarım ülkesi olan ülkemizde de tarımdan asla vazgeçemeyiz. Tarımı sürekli konuşmalıyız. Modern tarım yapmalıyız. Kafa patlatmalıyız ve üstüne gitmeliyiz. Tabii ki Türkiye'nin sulanabilir arazisinin, toplam arazisinin %11'ini, 932 bin hektar sulanabilir araziyi sınırlarında barındıran Şanlıurfa'da da tarımı her şeyden önce, her şeyden çok konuşmak, çalışmak, araştırmak zorundayız. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Bir taraftan süt üreticilerimiz, bir taraftan besicilerimiz, bir taraftan pamukçularımız, bir taraftan seracılarımız, öbür taraftan mısır, tahıl, fıstık.
Herkes bir şeyler yapıyor. Altını çizmemiz gereken bazı hususlar var. 2023 hedefine ulaşabilmemiz için en öncelikli konuyu söylüyorum. Sanayicimiz, büyük iş adamımız tarıma daha çok kaynak ayıracak. Tarıma olan ilgisini artıracak. Yani bu işi henüz daha kendine gelememiş, yenileyememiş köydeki çiftçi kardeşlerimize bırakmayacak. Birlikte çalışacağız, birlikte yatırım yapacağız. Bakın ben Manisa'dan geldim. Manisa'nın en verimsiz kırsal kesimlerinde büyük sermaye gelip ithal ettiğimiz ceviz ve bademi üretmeye başladı. Büyük sanayiciler domates üretmeye, onu kurutmaya, konserve olarak Avrupa'ya pazarlamaya başladılar. Urfa'da da gecikmeden iş adamlarımızın tarıma böyle yan gözle bakmadan bu işi sahiplenmesi zarureti vardır. Üstüne gitmesi gerekir. Bu anlamda birçok mesafe aldık. Modern tarım yapma, ölçek sorununu aşma, ürünü çeşitlendirme. Çünkü çok önemli destekler ve teşvikler var. Şu anda onlardan birini konuşuyoruz. Ama gideceğimiz de çok yol var.